Arkadaşlar merhaba. Bugün e, aracımızın farlarına e, koruyucu film çekeceğiz. Şimdi koruyucu film nedir? Niye çekilir? Önce bir kısaca hemen bir onu anlatmak istiyorum size. E, far parlatma yapıldıktan sonra arkadaşlar e, üstüne koruyucu film çekmemiz gerekiyor ki sebebi şu: e, fabrikasyon olarak bunların üzerinde U V e, katman koruyucusu var arkadaşlar, sararmasını engelleyen. Tabi belli bir yıldan sonra bu e, özelliğini yitirip sararıyor. E, şu an e, farımızı parlattık. Tabi koruyucu vernik atılıyor ama e, ne kadar da olsa yine bir sararma yapıyor. Eski orijinalini tutmuyor. E, şu an e, üzerine koruyucu film çekerek e, bunun farı ko- e, koruyarak bunun yıpranmasını sağlayacağız. Yani e, telefon kılıfı gibi düşünün arkadaşlar. Telefon yıpranmıyor, kılıf yıpranıyor. Atıyorum bunu yılda bir e, değiştirmemiz gerekeceğini düşünüyorum. Çünkü e, bu kaputa da koruyucu yapılınca e, onun da yılda bir değiş veya da iki yılda bir değişmesi gerekiyor. Çünkü üzerinde kuruyup kalırsa daha kötü olur. Bunu yılda bir söküp yenisini yaptığımız zaman farımızda sararmayacağını ve e, koruyacağını, e, çizilmelere karşı koruyacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, şu şekilde uygulayacağız. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu şimdi e, bir metre olarak satılıyor. E, otuza bir metre. Yani bir adet sipariş verdiğiniz zaman otuza bir geliyor. E, iki adet sipariş verdiğiniz zaman otuza iki metre geliyor. beş adet verirseniz otuza beş metre geliyor. Ölçü bu şekilde. Derece şunu tutar mısın şöyle? Bunu tam bir şöyle bir eşit bir şekilde keseceğim arkadaşlar. E, bir fara elli santim olacak şekilde. Şimdi bunun e, uygulanışını da elimden geldiği kadar size göstereceğim. İnşallah hatasız bir şekilde yaparız. Teşekkürler Derya. Şimdi arkadaşlar bu kendinden yapışkanlı diye geçiyor. Öncelikle zemini hazırlamamız için ne yapacağız? Ee, güzelce bir zemini bir silelim, temizleyelim. Şurada jelatini bir çıkartalım. Şu kaportaya da sıkayım da şöyle. Kaportaya da yapıştığı zaman sıkıntı yaratmasın. Olayımız şu. Ölçümüz bu.
İki tarafı var. Bir tarafı koruma tarafı, bir tarafı da yapışkanlıymış. Şurası yapışkanlı tarafı. Şimdi bunu güzelce şey yapacağız. Ben önce öbür tarafını çıkarttım yanlışlıkla. Ee, siz önce yapışkanlı tarafını bulun. Yapışkanlı dediği için zaten burası yapışkanlı. Şu yapışkan kısmına şöyle bir sıkalım. Ee, sıkarak açalım ki yapışıp kalmasın bir tarafa. Doğruca sıktık. Evet, şimdi farımıza yapıştıralım. Hadi bismillah. Şimdi arkadaşlar kabaca gördüğünüz gibi e, oturttum. Şuradaki havaları aldım. Şu kenarlarda bir kaldı. E, az bir şey şu ortada da var. Şimdi şu kenarlarını güzelce kesip e, ondan sonra da oturtacağız.
E, kabaca nasıl yapıldığını siz de gördünüz. Bir diğer tarafı da yapayım bakayım. Belki daha güzel yaparım. E, onu yapımını göstermeyeceğim. İş bitimini göstereceğim arkadaşlar. Bir diğer tarafa geçiyorum ben. İkinci farı da yaptım. E, farı yaptıktan sonra korumasını şöyle çıkartıyorum. Korumasını. Diğer tarafta böyle yapmadım. Ee, önce bu tarafını çıkartmışım yanlışlıkla. Yapışkanı sonra çıkarttım. Ee, siz de böyle yaparsanız e, çizmezsiniz en azından fazla bir şekilde. Şu an korumasını çıkarttım. İçeride altta şeyi kaldı. Şimdi şöyle bir ufak iki de e, dokunuş yapacağım şöyle.
Şimdi bitti. Ee, özetleyecek olursak arkadaşlar, şimdi e, ikinci tarafı neredeyse hatasız yaptım. Hiçbir hava kabarcığı kalmadı, su kalmadı. Ee, yani bence yüzde doksan dokuz e, çok güzel oldu bu taraf. Öbür taraf e, ilk el aşinalığı olmadığı için bir tık e, hatalarım oldu mu? Oldu. Şimdi şöyle söyleyeyim, uzaktan bir çekim yapmak istiyorum. İkisinin arasındaki farkı göstereceğim size. Şu an kamera çok net belli oluyor mu? Kamera çok net belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Bu tarafta bir tık daha parlak oldu. Sebebi bence e, ben öbür tarafta iki e, jelatini de sağını solunu kaldırıp yaptım. Burada e, koruyucusunu en son kaldırdım. E, muhtemelen orada uğraştığım için biraz yıprandı. Yani siz de e, eğer bu şekilde yaparsanız koruyucusunu sonra çıkartın. Ben aslında çıkartmayacaktım öbür tarafta. Yanlışlıkla çıkarttım. O, o yüzden yapılacağını sandım. Meğersem öbür taraf yapışkanlıymış. Ee, hani benim hatamdan dolayı oldu bu aslında. Çok önemli değil. Zaten maksat yazı atlatmak. Ee, yılda bir bunları söküp ben değiştireceğim. Ee, sökmezseniz muhtemelen üzerinde kuruyup bir daha çıkartması çok zor olacağını tahmin ediyorum. Bu kaportaya yapılan korumalar gibi düşünün. Bence yılda bir ya da en maksimum ikinci yılda bir bunları söküp değiştirmek gerekiyor. <coughs> Ee, dediğim gibi bunları biraz ele alışkanlığınız olması lazım. Ee, sıcak hava tabancası bence kullanmayın eğer varsa. Saç kurutma makinesi kullanın. Çünkü saç kurutma makinesi bile e, yeteri kadar sıcak oldu. Hatta elim falan bayağı bir yandı. Ee, ısı tabancası fazla geleceğini düşünüyorum. Bu iş için saç kurutma makinesi gayet ideal ama saç kurutma makinesi olmasa bu iş olmaz. Onu da söyleyeyim ben size. Ee, evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar size nasıl yapılacağını e, göstermeye çalıştım. Elimden geldiği kadar bu şekilde oldu. En, en azından farlarımız artık sararmayacak. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Give it to me like.